Bugün Köyceğiz'in kordonuna geldik. Şimdi gölün kenarında oturuyoruz. Biraz hava nemli ve oldukça sıcak ama göldeki esinti bizi bayağı bir serinletiyor. Onun için biraz dinleneceğiz. Şimdi Köyceğiz'in içerisine doğru, merkeze doğru hareket edeceğiz. Bu Köyceğiz'in kordonunun merkezini gezdikten sonra da buradan inşallah Ortaca'ya doğru yol alacağız. Bayağı bir yorulduk.
Evet arkadaşlar, burası Topgözü. Yuvarlakçay'ın ilk çıktığı kayanın dibi. Bakın gördüğünüz gibi son noktaya geldik. Gördüğünüz gibi buradan sonra yol yok. Devasa kayaların dibinden bu sular çıkıyor ve Yuvarlakçay'ı oluşturuyor. Arkadaşlar, kayalardaki kelebekleri görüyor musunuz? Bakın şu ağacın yaprağında bile kelebekler, çok değişik kelebekler var. Bak binlerce kelebek var buralarda. Bakın şu kayanın dibinden çıkan suyu görüyor musunuz?
Çok güzel. Ben de
Bakın binlerce kelebek var arkadaşlar burada. Bu suyun serinliğine burada yaşıyorlar. Bakın görüyor musunuz? Her taraf kelebek. Ve şuradan da sular çıkıyor arkadaşlar. Motor. Evet Gözde Hanım.
Efendim?
Muğla'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biliyorsun babanı ziyarete geldin.
Evet. Öyle diyelim.
Öyle diyelim. Hem gezmeye hem babanı ziyaret etmeye hem tatil yapmaya, hepsini bir arada.
Yapıyoruz. Şimdi seni ben bugün birçok yere götürdüm ama şimdi bugün Muğla Köyceğiz Topgözü'ne getirdim. Yani Yuvarlakçay'a geldik. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, Yuvarlakçay'ın kenarında kızımla oturduk, sohbet ediyoruz.
Evet.
Şimdi ona birkaç soru soracağım. Ondan cevap alacağım. Benim yaşadığım yeri, Ortaca'yı nasıl buldun?
Çok güzel buldum. Her yere yakın. Fethiye, işte Marmaris. Daha oraları göremedik ama yakın.
Köyceğiz, Dalaman, Dalyan.
Köyceğiz, Dalaman. Yani konum olarak çok güzel. Beğendim yani, yaşanır.
Evet.
Emekli şehri.
Tam bir emekli ilçesi diyorsun. Küçük bir kasaba.
Evet.
Peki Ortaca'da yaşamak ister miydin?
Yani isterim tabii ki. Niye istemeyeyim? Ama gençken yaşamak isterim. Şu an evet.
Gençken yaşamak isterdim.
Emekli olunca değil.
Ya gençken yaşama şansın yok biliyorsun. Çalışıyorsun. Daha yeni yolun başındasın yani.
Evet. Neyse, hayırlısı bakalım.
Peki şu ana kadar gezdiğim yerlerden Sarsala, Sarıgerme ve Topgözü, Yuvarlakçay, en çok hangisini beğendin?
Dalaman'daki koy hangisiydi?
Sarsala.
Sarsala'yı çok beğendim.
Sarsala'yı çok beğendim.
Yani hayatımda gördüğüm en iyi koy diyebilirim.
O gizli koyu nasıl buldun?
Gizli koy.
Gittiğimiz gizli koyu nasıl buldun?
O çok güzeldi.
O hani sahilden yürüyerek orman yolundan gittik ya.
Ha, evet, çok güzeldi.
O da çok güzeldi. Evet. Kordon'da amcaoğlundan bir midye yiyeceğiz.
Bir tane değil, 100 tane yiyeceğiz.
3 tane mi yiyeceğiz?
100 100.
100 tane midyeye gücüm yetmez.
Baba ben karışmam.
Tamam. 100 dediğine göre 100 liralık yiyeceğiz. Yani öyle anlaşıldı. Neyse yeriz. Bakacağız. Şimdilik biz burada biraz keyifli bir zaman geçirelim. Daha sonra da sizle güzel yerlerde buluşmak üzere, görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.